Herkese selamlar millet. Ben Fuat. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu videomuzda tamamıyla ücretsiz bir on altı beş Survival plugin paketimizi tanıtacağız arkadaşlar. Bu plugin paketi dediğimiz gibi tamamıyla ücretsiz olup sizlere bazı şartlar karşılığında verilecektir. Şartlarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Şartlar kesinlikle çok basit. Kanala abone olmak, bildirimleri açmak, ondan sonrasında herhangi bir yorum yapmak. Aynı zamanda bunları hepsini bir S S halinde alıyorsunuz ve açıklama kısmındaki Discord sunucusuna gelip orada talep üzerinden iletiyorsunuz. Bu kadar basit. Yani bunların hepsini yaptığınız müddetçe yani tamamıyla ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz eklenti paketine. Başlamadan önce bildirmem gereken bir şey var arkadaşlar. Battle Pass eklentisi var eklenti paketin içerisinde hazır bir şekilde. Ama bunu satın almanız lazım. Ya orijinal yerinden yirmi yirmi beş dolar bandında olması lazım. Oradan alabilirsiniz veyahut açıklama kısmındaki minecraft store nokta net internet sitemizden üç D güvenlikli bir şekilde alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Fiyatı da iki yüz T L bizim sitede. Bunu da söylemiş olalım. yüzde yirmi yüzde yirmi beşe varan indirimler var tüm ürünlerde. Bunu da söyleyelim. O zaman uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle burası spawn noktamız zaten gördüğünüz az önce. Günlük ödüllerimiz var. Günlük ödüller bu şekilde V I P, V I P artı, M V I P, M V I P artı, T V I P. Günlük oyuncu, günlük efsane ve günlük cracks adında. Bunlar şu alttakiler zaten gördüğünüz gibi şey, e, rütbe ayarlamaları, şeyleri, günlük ödülleri. Sistem menüsü var, açık arttırma var, pazar, yetenekler, skill, dönüştürücü banka, sohbet oyunları, envoy etkinliği, dakika market, balıkçı etkinliği, çanta yapımı, uçan tarım küreleri, hayvan taşıyabilme, ödül, meslek, pinat etkinliği, görevler, oyuncular arası market, metin taşı, takas trade komutu ve oyuncu varlıkları. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, haberiniz olsun. Mob coin'imiz var arkadaşlar. Blok madenleri var. Kutu anahtarları var. Yakında var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Dakika marketimize gelelim. Bakın gördüğünüz gibi dakika coin'lerle oyun içi para alabiliyorsunuz. üç yüz elli dakika markete gibi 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 bu şekilde. Burada scoreboard'u da görüyorsunuz abi. Çok detaylı bir scoreboard. Rütbem şu anda olmadığı için boşluk. Klan da aynı şekilde boşluk durumunda. End ve Nether bilet satıcısı var. Bilet kullan, bilet al diyor. Gördüğünüz gibi Nether biletini elli K'ya, End biletini de beş yüz K karşılığında alabiliyorlar. Tabi bunların hepsini siz kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Battle Pass sistemimiz var. Ödüller. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani seviyelere göre ödüller var. ellinci seviyeye kadar gidiyor.
Bu şekilde animasyonlu bir şekilde var. Burada e, hangi haftadasınız, ondan sonra seviyeniz kaç, X P'niz kaç, bunları gösteriyor. Görevler kısmı var. Buradaki görevleri tamamladıkça X P veriyor. Misal sallıyorum üç x Craze kasa açın diyor. Bu kasaları üç tane kasayı açarsanız iki yüz X P veriyor. iki yüz X P de sizin, e, görevlerde yükselmenizi sağlıyor diyebiliriz. Warp menümüze birazdan geleceğiz. Uçan kürelerimiz var arkadaşlar. Tarım küresi buğday, tarım küresi patates, tarım küresi havuç var. Tarım küresi nedir var? Şeker kamışı. Aynı zamanda da balıkçı küresi var. Balıkçı küremize falan da şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi var. Bakın. Tarım küresi nedir var? Havuç, balıkçı. Buradaki sudan tutuyor da. Tarım küresi buğday var. Tarım küresi patates var. Gördüğünüz gibi kısaca bu şekilde. Onun dışında şöyle bir gidelim tekrardan buraya. Ne? Unutmayalım hiçbir şey. Burada oyuncu vartları var. Oyuncu vartlarına bakabiliyorsunuz. İşte ev marketleri falan filan. Işınlanma yerlerine bakacağız. Açık arttırmaya gelelim. Bakın gördüğünüz gibi ihalede eklenebilen şeyler var. Ee, ondan sonra canavar jeton marketimiz var. Az önce gördüğümüz market var. Sunucu marketi direkt. Hani satış yapabildiğiniz şu şekilde. Tabii ki bunları gelişi güzel yaptık. Çünkü ücretsiz bir eklenti paketi. Yani bu sunucu açabilmeniz için yeterli bir seviyede, yeterli düzeyde bir eklenti paketi değil. Diğer ücretsiz paketlerimiz gibi. Onu da belirtmiş olalım. Yani sunucu açmak isteyen, profesyonel düşünen insanlar varsa aranızda, müşterilerimiz dolayısıyla e, satın alım yapabilirsiniz. Bana direkt özelden de ulaşabilirsiniz. Bu şekilde yetenekleriniz var arkadaşlar. Skill'ler, meslekler var. Avcı, madenci, oduncu, inşaatçı. Böyle ayrılabiliyorsunuz buralardan. Onun dışında çanta yapımı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas diziyorsunuz. Ortaya da sandık ve oyuncu çantası. Elmas blok diziyorsunuz. Ortaya sandık, ultra oyuncu çantası. Bu da daha büyük. Yani mesela bu iki slotsa, şöyle iki sıraysa bu dört sıra şeklinde düşünebilirsiniz. Onun dışında transfer kayışı var. Gördüğünüz gibi transfer kayışını da bu şekilde yapıyorsunuz. Transfer kayışı da şu işe yarıyor. Ee, bütün mobları çekebiliyorsunuz yani öyle söyleyelim direkt. Hayvanları sorunsuz olarak taşımanı sağlar gibisinden de bir zaten bilgilendirme mevcut. V I P bilgi var arkadaşlar. Şöyle V I P artı, C V I P, M V I P, M V I P artı şeklinde görevler diyelim. Zaten görevleri de görmüştük. Ödül, günlük ödül sistemimiz. Onun dışında kasalarımıza gidelim. Hatta şöyle başlangıç paketini de açalım abi yanınızda. Böyle başlangıç paketi olarak bu şekilde itemler vermekte. F tuşuna bastığınızda da menü açılıyor bu arada. Az önce gördüğümüz menü. Bakın son sözler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun içi paralarıyla son söz alabiliyor oyuncularınız. Onun dışında tekrar gidelim. Onları unutmuşuz. Profil kısmımız var. Gördüğünüz gibi takım, sunucu, öldürme, diğer, etkileşim tarzında Kitler var. Kitler, claim kiti, rütbe kitleri bu şekilde Crax'e kadar. V I P kitleri de aynı şekilde. Onun dışında komutlara gelelim. Komutlar da bu şekilde işte. Oyun içi komutlar vesaire şeklinde diyebiliriz. Banka diyelim. Banka bu şekil oyuncu parası, tecrübe şey, oyun parası, tecrübe puanı ve sanal sandık şeklinde ilerlemekte. YouTuber şartlarımız var. Burada beş yüz abone üzeri YouTuber'ların şartları, bin abone üzeri ve beş bin abone üzeri YouTuber'ların şartlandırmaları mevcut. Tabi bunları kendi kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Kurallar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurallarımız da gayet açık ve net. Etkinlik takvimi var. Bu, e, kasap project, kasa project bu arada bizim eski project, e, şeyimiz. Bilginiz olsun. Bunları da düzenleyeceğiz Minecraft Store'a özel şekilde. Yani size geldiği zaman düzenlenmiş bir şekilde gelecek. Jackpot'umuz var. Dolu dolu bir paket yani anlayacağınız arkadaşlar. Ben bunu bir buçuk sene önce falan yapmıştım. E, zaten hani zamanla eskiyor paketler. Yani gidip de turşusunu kurmayacağız. Sizlere vermek istedik yani paketleri de sırayla. Balıkçımız var. Gördüğünüz gibi yani aynı normal balıkçı her yerdeki gibi. Balıkları tutuyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Burada hepsini sat deyip hepsini satıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da yüz para karşılığında admin shop'tan alabiliyorsunuz şeyinizi. E, ne derler? E, oltanızı. Evet, kasalara gelelim. Ramazan kasa var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar içeriğini okumayacağım tek tek. Böyle gezdireyim ben sizi şöyle. Spawner kasamız var. Yani spawner kasası ne kadar <laughs> yani değişik olabilir ki. O yüzden mecburen o şekilde yapıldı. Asil falan filan. Gördüğünüz gibi kitler mevcut. Altın kasamız var. P V hakkı yetmiş beş bin, on, yüzde on indirim. Bunu kazanan oyuncular direkt size, e, talep oluşturmalar lazım. O şekilde çalıştırıyorduk biz öncesinde. Bu şekilde. Onun dışında asil kasamızda spawnerlar ve çeşitli aletler var. Setler de aynı şekilde. Burada anahtar kasası. Değişik değişik anahtarların çıktığı kasamız. Arkadaşlar en çok oynayan on kişi sıralaması mevcut burada. Onun dışında burada da aynı şekilde ilk üç en çok adam öldüren sıralaması var. Hepsini sıfırlayıp size vereceğim zaten, haberiniz olsun. Onun dışında köylü takasımız var. Köylü takasımız burada balıkçılık birincilik madalyaları, ikincilik madalyalarıyla karşılığında alabileceğiniz ürünler. Burada tarım tas-, tak-, e, takaslaması. Bu da aynı şekilde tarım. Bu da aynı şekilde tarım. Ve burada da Crex coin'lerle alabileceğiniz, spawner coin'lerle alabileceğiniz şeyler. Bu boş. Bu da gene aynı şekilde anahtar coin ve Crex coin'lerle alabileceğiniz kasa anahtarlarımız. Onun dışında Ward diyelim hemen serisinden. Bir dakika. Ward diyelim. Evet. Balıkçıya gitmiştik zaten. Tüccara gidelim. Tüccar zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü itemini ekleyebileceğiniz yerler. Arenaya gidelim.
Evet, Warp Arena'mız bu şekilde arkadaşlar. Warp Arena'ya iniyorsunuz. İndiğinizde P V P'de açık. İtemler de gidiyor diye hatırlıyorum. Ha, düşmüyor. Evet, düşmüyor. Burada kod etkinliği de yapabilirsiniz mesela. Öyle bir muhabbet söyleyebilirim size. Şurayı kırarsınız. Şu obsidyen kısmı. Buraya bir kod alanı inşa edebilirsiniz. Bence çok güzel gider. Bak şimdi geldi aklıma bu da. Metin taşlarımız var. İki tane metin taşı var arkadaşlar. Kırıyorsunuz. Kırdıkça itemler vesaire düşüyor. Onun dışında kasalara baktık. Pinata alanına gidelim. Pinata alanımız yine aynı şekilde spawn noktamız. Bunun dışında tekrardan bir gidelim. Canavar jeton markete gitmiştik. Transfer kayışı, köylü takas, yetenekler, ödül, sıralama, uçan küreler hepsine gittik. Yani kısaca bu şekilde arkadaşlar paketimiz. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle slash sil yaptığınızda sohbeti tamamıyla silersiniz. Yani bu şekilde bir eklenti paketimiz. Yani gayet güzel bence. Ücretsiz olmasının yanı sıra sistemsel olarak da bol sistemli bir eklenti paketi. Bunları dediğimiz gibi sizlere verme amacımız tamamıyla sunucu açmanız değil. Ama işi öğrenmeniz. En azından paket editleme vesaire, kurulum, bunları öğrenseniz bile sizin için çok çok artı bir puan bunlar. Yani zaten ilk başlangıç olarak herkes, ben de dahil, bu şekilde başladık. Evet, sonralarda tabii üzerine koya koya gidiyoruz. Yani iki bin on dörtte başladığım senelerdeki halimle bu halim arasında çok büyük dağlar kadar fark var. Anlatabildim mi? O yüzden sakin sakin ilerleyin. Bu şekilde paketi alma şartlarından tekrar bir bahsedeyim ya, e, videoyu kapatmadan önce. Kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, videoyu beğenmeniz, bir tane de ayrıyetten yorum yapmanız lazım. Herhangi bir yorum, selamünaleyküm bile olur, fark etmez. Bunları attığınıza dair bir S S alıyorsunuz, ekran görüntüsü. Ekran görüntüsünde açıklama kısmında eklediğimiz Minecraft Store Discord sunucusuna gelip talep oluşturduktan sonra atıyorsunuz. Etiket atmanıza gerek yok. Ben her zaman aktifim Discord'da. Direkt veririz rolünüzü, indirme linki ve R A R şifresiyle beraber sizlere gelecektir. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.